Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir sos yapacağız. İster kahvaltıda ister akşam yemeğinde yiyin ama tadı mükemmel. Yani şu kadar söyleyeyim, bu sosu yapmadan kesinlikle kışa girmeyin, o kadar lezzetli. Öncelikle iki kilo kapya biberimizi ve iki kilo domatesimizi güzelce yıkıyoruz. Yaklaşık üç baş sarımsağımızı tek tek böyle gördüğünüz gibi soyuyoruz. Arkadaşlar sarımsak tamamen damak zevkinize kalmış. Daha az da kullanabilirsiniz bu arada. Sırasıyla hangi işlemleri yapacağımızı anlatacağım. Çok ama çok güzel bir sos. üç kilo patlıcan kullandık bu tarifte. Alacalı şekilde soyuyoruz. Patlıcanlarımızı soyduktan sonra arkadaşlar minik minik doğrayacağız. Doğrama stilinde annem size ayrıntılı şekilde gösterecek. Kararmaması için doğradıkça tuzlu suyun içerisine atıyoruz. Bunu da unutmayın sakın. İslim kebabını yapar gibi arkadaşlar önce ortadan bölmeye çalışıyoruz ama ondan daha kalın olacak. Görüyorsunuz zaten. Bakın burada ayrıntılı şekilde. Daha sonra da üç parça olacak şekilde yine böyle kesiyoruz ve daha sonra doğramaya başlıyoruz. Bakın annem tahtayı tuzlu suyun üstüne koydu ve doğradıkça tuzlu suyun içerisine atıyor. üç kilo patlıcanı teker teker bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Daha büyük bir kabın içerisine de doğrayabilirsiniz. Daha rahat edersiniz. İşiniz de daha kolaylaşmış olur. Bu arada patlıcanı yıkamadık. Gördüğünüz gibi zaten tuzlu suyun içerisinde bekletiyoruz. Daha sonra kızartmadan önce de güzelce yıkayıp kızartacağım. Bazen yorumlara yazılıyor yıkamadan mı yapıyorsunuz vesaire diye. Arkadaşlar bu bir video. Zaten kesiyorum. Ee, yıkamadan da hiçbir şey yapılmayacağı için gönlünüz rahat olsun. Her aşamayı göstermeye çalışıyorum. Yıkadığım kısımları da koyacağım. Bu sefer de videolar uzun olunca niye uzun oldu da denilebilir. Ama emin olun her ayrıntısını size göstermeye çalışıyorum. Ayıkladığımız sarımsakları böyle gördüğünüz gibi ince ince doğruyoruz. İsteyen bu aşamada rende de kullanabilir, blenderdan da geçirebilir. Hiç sorun değil.
Bir yandan sarımsaklar, bir yandan patlıcanlar, görüyorsunuz hepsi doğranıyor yavaş yavaş. Ve diğer aşamaları yapmaya başlayacağız. Biraz zahmetli ama emin olun tadına çok değiyor. Az önce de söyledim. Tuzlu suyun içinde beklettik ve şimdi güzelce yıkıyoruz. Daha sonra da kızartmaya başlayacağız. Kızartmadan önce kurulamanıza gerek yok. Suyunu iyice süzdükten sonra kızdırdığımız yağın içerisine atarsak arkadaşlar hem patlıcanlarımız fazla yağ çekmezler hem de çok güzel kızarırlar. Bu aşamada görüyorsunuz domateslerimizi rendeliyoruz. Bu aşamada da yine isterseniz robottan geçirebilirsiniz domatesleri. İster kabuğunu soyun, isterseniz de soymadan koyun. Tamamen size kalmış tercihi. Bir tane patlıcanı deneme amaçlı attım. Çok güzel kızardı, görüyorsunuz. Yağım güzelce kızdı ve içerisine patlıcanları atıyorum. Hafif kızartacağız ve daha sonra da yağın içerisinden alacağız. Bütün aşamaları zaten size ayrıntısıyla göstereceğim. Ne kadar kızardığını, nasıl olduğunu tamamıyla ayrıntılı şekilde göreceksiniz. Bakın görüyorsunuz. Büyük fırın tepsisinin içerisine rulo havlumu koydum ve üzerlerine de patlıcanlarımı koydum. Yağı biraz süzülsün diye. Ne kadar yöntem kullanırsak kullanalım patlıcan bir şekilde yağı çekiyor. O yüzden de rulo havludan yardım alıyoruz. Şimdi sırada kapya biberlerimiz var. Bunları da fırına veriyoruz. Güzelce közlensin diye iki yüz dereceye verdik. Onları da fırında közledikten sonra soyacağız kabuklarını. Şimdi yeşil biberimizi yapıyoruz. Güzelce doğrayacağız. Görüyorsunuz yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar yeşil biber kullandık. İnce ince bunları da doğrayacağız. Şimdi yavaş yavaş birleştirme aşamasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ince doğradığımız biberlerimizi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandığımız tenceremizin içine alıyoruz ve güzelce karıştırmaya başlıyoruz. İyice rengi dönene kadar kavuruyoruz. Ara ara yaptığım aşamaların hepsini size gösteriyorum. Nasıl yapıldığı konusunda aklınızda asla bir soru işareti kalmasın. Görüyorsunuz ne kadar güzel kavurduk. Şimdi rendelediğimiz domatesleri ekleme sırası.
Bu aşamada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim kullandığımız domates sulu değildi. Sulu isterseniz hafif sulu. Bu sosun özelliği biraz susuz olması aslında ama sulu domates kullanabilirsiniz. Bizim domateslerimiz çok fazla sulu değildi. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar sulu bir sos değil bu sos. Diğer kahvaltılık sosları gibi aşırı sulu değil. Ama isteyen sulu domatesle de yapabilir. Gördüğünüz gibi şimdi de sarımsaklarını ilave ediyorum. Yani arkadaşlar şu sosun lezzetine diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben makarnanın üstüne koyup yemeyi de çok seviyorum. Sabah kahvaltıda yemeyi de çok seviyorum. Tercih tamamen size kalmış. Biberleri görüyorsunuz, nar gibi oldular. <laughs> Zaten kırmızılar ama iyice kızardılar. Bunları soyacağım şimdi. Bu arada domatesi de güzelce kaynatıyoruz ve pişiriyoruz. Görüyorsunuz güzelce kaynadı. Videoları her ne kadar ayrıntılı anlatsam da aklınıza takılan sorular olabiliyor. Bunları da bana yorumlarda sorabilirsiniz. üç kilo patlıcanın hepsini kızarttık. Sonunda bittiler. Şimdi söylediğim gibi kırmızı biberlerin kabuklarını soyacağım. Yani şunu söyleyeyim, bu sosu yaparken en az iki kişiyle yaparsanız daha rahat yaparsınız. Çünkü biraz zorluyor. Sosu yapması zor, videoyu çekmesi emin olun daha zor. Biz evde dört beş kişi olmamıza rağmen ben videoyu yaparken çok çok zorlandım. Ama bu zorluğun sonundaki o lezzete kesinlikle değer. Kapya biberler fırında çok güzel közlendiği için kabukları da çok kolay çıkıyor. Beni hiç uğraştırmıyorlar. Soyduktan sonra içerisinin çekirdeklerini de temizlemeye çalışıyoruz. Ne kadar temizleyebilirseniz arkadaşlar hiç önemli değil. Ne kadar temizlersek temizleyelim yine de biberlerin çekirdekleri kalıyor. Görüyorsunuz ben çok temizlemeye çalışmama rağmen yine de kaldı. Ve daha sonra doğramaya başlıyoruz. Büyüklükler tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Görüyorsunuz bu şekilde doğradık. Daha sonra da kaynayan domatesin üzerine ilave edeceğiz. Bakın domatesimiz de çok güzel pişti. Şimdi patlıcanları koyma sırası. Kızarttığımız patlıcanları da koyacağız. Yağlı bir sos oluyor arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim. İsterseniz patlıcanları da közleyebilirsiniz. O zaman daha az yağlı oluyor. İsterseniz o zaman siz içine yağ ilave ediyorsunuz. Biz patlıcanları hem böyle kızartarak hem de fırında közleyerek yaptık. İkisi de gerçekten çok güzel oluyor. Nasıl isterseniz o şekilde deneyebilirsiniz. Patlıcanların hepsini tenceremizin içine ilave ediyoruz. Bakın alttan domates fokurdamaya devam ediyor. Koyduktan sonra da güzelce karıştırıyoruz. Eklediğimiz patlıcanları güzelce karıştırdık ve içerisine bir yemek kaşığı kaya tuzu kullandık. İsterseniz normal tuz da kullanabilirsiniz.
Burada karıştırma işlemini yaparken ne annem ne de ben fark etmemişiz. Kırmızı biberleri eklemeyi unutmuşuz. Hemen onları da ekliyoruz ve güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün işlem bitti. Bu arada arkadaşlar altı hala yanmaya devam ediyor çünkü kaynatıyoruz. Şişelerken bile altı çok kısık olacak şekilde açık. Çünkü kapak atabilir iyi ısınmazsa. Yani sosları güzelce kaynatmazsak kapaklarımızın atma ihtimali artar. Kapaklarımızı ve şişelerimizin ağzını güzelce temizliyoruz ve siliyoruz bu arada. Son aşamada sirke koyduk yarım çay bardağı kadar. O da güzel bir lezzet veriyor. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Sirkeyi sevmiyorsanız arkadaşlar koymak zorunda değilsiniz. Biz biraz lezzet vermesi açısından koyuyoruz. İstemeyen koymayabilir. Onu da iyice karıştırdıktan sonra, kaynadığından da emin olduktan sonra şişeleme işlemine başlayacağız. Bu aşamada şişeleri ıslak bir bezle tutuyoruz. Hem elimizden kaymıyor hem de elimizi yakmıyor. Şişeleme işlemine başlıyoruz. Şişeledikten sonra kapaklarını sıkıca kapatmaya özen gösterelim arkadaşlar. Atabilir. Burada şunu da belirteceğim. Biz bu sosu genelde dolapta saklıyoruz. Susuz olduğu için kapak atma ihtimali çok fazla oluyor. Bu kadar ürünün ve emeğin heba olmasını istemeyiz. Genelde de yapılan sosları, konserveleri kontrol ederiz ki kapak atma durumunda bir bozulma yaşanmasın. Böyle bir durum varsa bozulma olmadan önce hemen önüne geçelim ve o konserveyi kullanalım. Görüyorsunuz sosu güzelce doldurduk ve annem kapağını sıkıca kapatıyor. Söylediğim gibi bütün aşamaları ayrıntısıyla gösteriyorum. Önce temizledi, şimdi de sıkıca kapağını kapatıyor. Altta da nemli bir bezden yardım alıyor, görüyorsunuz. Burada sıkıca kapattığından emin oluyor ve sırasıyla diğer şişeleri de doldurmaya başlıyor. Burada şunu da gösteriyorum arkadaşlar, şişeleme işlemini yaparken ocağın altı hala açık. Çünkü soğursa kapak hemen atar. Toplam beş buçuk şişe sos çıktı arkadaşlar. Yarım kalanı yemek için ayırdık. Bu sosu denemenizi canı gönülden isterim. Çok lezzetli oluyor. Evet, bu sene pazar fiyatları çok pahalı. Ama benim de sizlere içerik üretmem açısından bu videoları yapmam gerekiyordu. Normalde annem bu tarifi yapmayacaktı ama içerik olsun diye yaptık gerçekten. Burada kullandığımız en pahalı malzeme kırmızı biber, o da burada yirmi beş liraydı. Patlıcan ve domates biraz daha ucuzladı.
Sos hazır. Ekmeğin üzerine süreceğiz. Kızarmış ekmeğin üstüne mükemmel bir lezzet oluyor. Bizim ekmeğimiz kızarmış değildi ama denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız yine aynı şekilde çok mutlu olurum. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese iyi günler.